أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitab-ül Cihad 1166. Hadis-i şeriften devam ediyoruz. An Sehl bin Sa'd es-Sa'idi radıyallahu anhu, an Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emla aleyhi. Emla yani okudu.
Böyle.
Aleyhi Zeyd bin Sabit'e la yestevil qaidun minel mu'minin vel mucahidun fi sebilillah. La yestevi eşit olmaz. El kaidun oturan müminler, yani o cihaddan oturan, yani cihada katılmayan onlarla vel mücahidun fi sebilillah, Allah yolunda cihad edenler bir olmaz. Yani oturup evde oturanlarla bir de cihada çıkanlar bir olmaz. Sevapları, mükafatları bir olmaz. Evet. Ha. Bu ayeti okudu. Kal, evet, Zeyd bin Sabit dedi. Feca'ehu İbn-i Umm Mektum. O zaman Abdullah bin Umm Mektum, yani Peygamber Efendimizin müezzini geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yumilluha aleyye.
Hoca ne okuyor?
O okuyor, ben dinliyorum. Zeyd bin Sabit diyor. Abdullah bin Umm Mektum ama, gözleri ama. Ha, şimdi bu ayet bir taraftan ona la cihada gitmeyenlerle gidenler bir değil. O gitmiyor.
Böyle.
Kal dedi, fekal ya Resulallah lev estati'ul cihade lecatu. Ben eğer cihada gidebilseydim, giderdim. Yani elimde değil, özürlüyüm. Yani benim niyetim cihad etmektir. Ben cihada katılmak istiyorum ama özürlüyüm. Yani niye benim sevabım olmasın? Yani burada evet, zahiri ayet demek burada onun sevabı yok.
Böyle.
Ha. Ve kâne racule ama. Ha. O amaydı, özürlüydü, engelliydi. Nasıl oldu? O zaman ona, yani ona ağır geldi. Yani o Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden, o sevaptan ben nasıl mahrum olayım diye, evet, onun zoruna gitti. فَاَنْزَلَ اللّٰهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى عَلَى Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَوَفَخِذُ عَلَى فَخِذِ. <clears throat> O mübarek dizi benim dizim üzerinde. Yani bazen insan oturuyor böyle yan yana oturuyor ya, yani arkadaşın dizi böyle insan dizi üzerine geliyor ya, dizini açtı, açmış mesela onun dizi benim dizimin üzerindedir. Yani Zeyd bin Sabit diyor. Fesakulet aleyye. Bir anda diyor o diz benim üzerime ağır geldi. Hatta hiftu, korktum en turadde fehizi. Neredeyse benim dizim yani parçalanacak. Yani o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizi benim dizim üzerine. Ben Korktum ki benim dizim onun dizi altında yani ezilecek yani.
Ezilecek.
Ha, ezilmesinden korktum. O kadar ağır. Vahiy o kadar ağır. O anda vahiy geliyor. O anda vahiy geliyor. Sümme suryanu, surya kuşfanu. O vahyin ağırlığı ondan açıldı. Bak açıldı. Feenzelallahu azze ve cel gayru ulid darar. Allah ulud darar yani ashab-ı darar. Yani hasta engellilerin dışında oturanlar.
Belli.
Oturanlarla cihad edenlerin sevabı bir olmaz.
Ama
Engeller müstesna.
böyle.
Yani onlar sevapları evet yani eksik olmaz. Onların niyeti katılmaksa onlar da aynı cihad etmiş gibi olur.
Aynen öyle. Böyle.
Hah. Allah. Ya. 1167. Hadis-i şerif.
O zaman bu hadiste şunu anlayabilir miyiz? Yani kim bir kişi iyilik yapmak isterse ve o iyiliği yapamazsa onun sevabını alır.
Evet işte. An Enes radıyallahu anhu kal, haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilel hendek. Hendek. Evet, Ahzab Savaşı, Hendek Savaşı. Yani o Araplar, kabileler hep birleştiler. Kureyşilerle beraber Medine'ye hücum ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek kazdı. Feizan bir de evet baktım ki el muhacirun vel ensar yahfirune fi gadatin baride, Enes radıyallahu anh diyor. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'e çıktı. Feizan bir de baktı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti ki muhacir ve ensarlar yahfirune kazıyorlar fi gadatin baridetin. Ha, bir erken gadat sabah baride soğuk bir sabah, soğuk bir sabah, kış. Felem yekun lehum abidun. Onların hizmetçileri de yoktu. Ya'melune zâlike lehum. O işi yapsınlar. Yani onlar hep fakir insanlar, hizmetçileri yok. Kendileri kazıyorlar, handak kazıyorlar. Medine ile o düşmanlar arasına bir engel olsun diye. Ha. Felemma ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Yani o handakı kazmak işte cihattır yani. Bak kafirlere karşı bir önlemdir. O da cihattır. Felemma ra'a gördü ma bihim onlardaki minen nesabi yorgunluk vel cu'i Resulullah açlığı gördü. Kal Allahümme innel ayşe ayşul ahiret. Esas hayat ahiret hayatıdır. Yani bu dünya hayatı çiledir. Dünya hayatı boştur. Bir şey değildir. Ha. Yani sahabe-i kiramlar o yorgunluk içinde, o açlık içinde. Yani dünya esas yani yaşama yeri ahirettir. Bu dünya imtihandır. Faghfir lil ensari vel muhacire. Ensar ve muhacirleri mağfiret et. Fe kalu mucibine lehu. Onlar da ona cevap vererek nahnu'llezine baya'u Muhammeda aleyhissalatu vesselam alel cihadi ma bakina ebeda. Allah. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik, söz verdik cihad üzerine. Evet, Ma bekina ebede. Ebedi kaldığımız müddetçe biz cihad etmeye devam edeceğiz. Ve anhu fi rivayetin, ayrı bir rivayet Enes radıyallahu anh kal cealel muhacirun vel ensar radıyallahu anhum başladılar. Yahfirunel handek, yahfir kazıyorlar handaki havlel Medine, Medine'nin etrafı, Medine'yi müdafaa etmek için ve yenkulune turabe, tabi toprağı nakil ediyorlar o handek kazınca ala mutunum sırtlarında götürüp başka yerde boşaltıyorlar. Ala mutunum sırtlarında ve yekulun, evet muhacir ve sahabe-i kiram, nahnu'llezine baya'u Muhammeda alel İslami ma bekina ebeda sallallahu aleyhi ve sellem. Biz ona biat ettik İslam üzerine. Yani Müslüman olduk, teslim olduk. O ne derse onu dediğini yapacağız. Ma bekina ebeda. Kaldığımız sürece. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yucibum. Onlara cevap ve yekul Allahümme innehu la hayre illa hayrul ahire. Febarik fil ensari vel muhacire. Allah. Ha, ahiret hayır. Yani esas fayda, esas keyif, zevk ahirettedir. Ha, ensar ve muhacirleri mübarek et. Yani onların söyle hayırlarını artır, menfaatlerini artır, derecelerini artır. Evet, 1168. Hadis-i şerif. An Bera radıyallahu anh kal, Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmel ahzab yenkulu turab. Bizzat kendisi toprağı naklediyor.
Böyle.
Ve kad vâre turabu beyâde batni. Vâre kapatmış turab veya mübarek demek izar. Yani o
Gizlenmiş.
izarını çıkarmış, o toprak onun beyaz karnını sarmış yani, kapatmış yani. Toprak içinde kalmış yani. Ve yekul levla ente mehtedeyna. Allah Azze ve Celle levla en hadana değil mi?
Evet.
Ayet-i kerime. Ayet-i kerimenin başı neydi? Ne? Allah Azze ve Celle diyor. Sen olmasaydın biz hidayet olmazdık. Evet. Yani senin fadlınla, kereminle biz hidayet olduk. Ve la tesaddakna ve la salleyna. Sen olma, yani sen bize öğretmeseydin ya Rabbi sadaka vermezdik, namaz kılmazdık. Fe enzili sekinete aleyna. Ha bizim üzerimize sekunet, sükunet. Yani bize imanımızı kuvvetli yap. Yani ayağımızı kaydırma.
Ve sabbitil akdam, ha işte ayaklarımızı sabit kıl in laqayna, ha düşmanla karşılaşırsak innel ula yani ellezine kad bagav aleyna, innellezine ula ellezine, o kimseler ki kad bagav aleyna bize zulm etmişler. İza aradu fitneten, onlar bizden şirki, küfrü isteseler ebeyna, biz kabul etmeyiz. Biz onlara karşı dururuz. Evet.
Elhamdülillah.
Hı?
Ayet elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ.
Ve kunna linehtediye levla en hedanallah. Ayet-i kerime. Ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. 1169. Hadis-i şerif an Enes radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne fî gazatin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir savaştaydı. Tebuk savaşı.
Böyle.
Evet. Fekal demiş inne akvamen bil Medine. Bazı kimseler Medine'de halfene arkamızda yani bizden sonra Medine'de kalmışlar. Onlar var ya onlar ma selekna şiben. Biz dağ yolundan yürümüyoruz. Ve la vaden, hiç vadiden yürümüyoruz. Yani cihad yolunda gitmiyoruz. İlla ve hum ma'ana fi. Onlar bizimle beraber. Fi, bu nasıl yürüyüşümüzde onlar da bizimle beraber. Onlar da bizden sevabımızı, bize gelen sevabı kazanıyorlar. Habesehumul özru. Özür onları geri bırakmış. Onları engellemiş. Özür, özürlü. Ha kimi hasta, işte kimi söyle müsait değil. Yani özür, yani makbul bir özrü vardır.
Böyle.
1100 ne söyle 70. Hadis-i şerif an Ebi Said radıyallahu anhu kal semi'tu nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yekul men sâme yevmen fi sebillah, kim Allah için bir gün oruç tutarsa ba'adallahu vechu ennar seb'ine harifen, Allah onun yüzünü ateşten 70 harif söyle esas sonbahardır. Zikri cüz murat kul, yani 70 sene.
Böyle.
70 sene Allah azze ve celle onun yüzünü ateşten uzaklaştırır. Evet, 1171. Hadis-i şerif an Zeyd bin Halid Cühani radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men cehel, ya çünkü oruç da nefisle cihadır, o da cihadır ya. Nefsin istiyor, yeme istiyor, içme istiyor. Evet, onun önünü tutuyorsun Allah için.
Böyle.
Bak ya işte o da cihadır ya. En büyük cihad nefse cihadır. 1171. Hadis-i şerif an Zeyd bin Halid Cühani radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men ceheze gaziyen fi sebillah fekad gaza. Men ceheze hazırlarsa, donatırsa bir gazi Allah yolunda donatır, ona silah kuşatır, silah verir, ona at verir, fekad gaza, o da savaşmıştır.
Kuşatırsa.
Ve men halefe gaziyen fi sebillah bi hayr fekad gaza. Ha birisi gaza, iki kardeştir. Birisi gazaya gider mesela, diğerisi onun halifesi, çoluk çocuğuna bakar. Yani çoluk çocuğun perişan olmasın, anne baba perişan olmasın, onun yerine bakar. Sen git, ben senin yerine bakarım. Ha, o Bi hayr, halefe gazen bi hayr. Ha, hayırlı bir şekilde onun halifesiliğini yapar.
Böyle.
Yani ona çoluk çocuğuna bakar, hainlik yapmaz.
Böyle.
Fakat gaza, o da savaşmıştır. O da savaşa gitmiştir. Evet. 1172. Hadis-i şerif an Enes radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem lem yekun yedhulu beyten bil Medine gayre beyti Ummi Süleym illa ala ezvacihi. Yani lem yedhul beyten bil Medine, Medine'ye hiçbir eve girmiyordu gayre beyti Ummi Süleym, Ummi Süleym'in dışında illa ala ezvacihi, hanımlar. Yani bu sadece hanımlar. Bu bir dul hanımdı. Onun evine giriyordu. Fekile lev denilsin. Niye bunun evine özellik? Kal inni erhamuha. Ben ona şefkat ediyorum. Kutile ahuha ma'ye. Yani ben savaşta kardeşi vefat etmiş. Ma'ye askerlerimle beraber Haram bin Milhan geçti ya, bir maune 70 kişi gönderdiler ya. O Enes radıyallahu anh'ın dayısı diyor ya, ben gideyim hele bakalım. Beni emin ettiler, bana karışmadılar, siz de gelin. Ve onu arkadan vuruyorlar ya.
Böyle.
Fuztu ve Rabbil Kabe geçti ya.
Böyle kutile ma'a.
Evet. Fuztu, ben kazandım valla, kurtuldum dedi ya. İşte odur ya. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evine gidiyor. Ya.
Çok gidiyormuş. Senin bu eve süt annesi diyor bir de hatta.
Ne?
Süt annesi olduğunu söylüyor. O eve çok giriyormuş.
Yüksür duhuleyne işte.
Ve kâne hâletu ümmi.
Halete ummi mine, annesinin hala sultan, hala sultan. Annesinin teyzesidir. Nerede? Yani süt, evet, süt teyzesi, süt teyzesi, süt teyzesi. Evet. Budur işte Ümmü Süleym, budur. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dua istiyor. Bunun bir şeyi var ha. Yani bu da Allah Resulü'nden dua istiyor savaşa gidip şehit olmayı.
Böyle.
Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dua ediyor. En son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Allahu alem Hazreti Muaviye döneminde olacak. Allahu alem. O Hazreti Muaviye Kıbrıs'a bir çıkarma yapıyor. Kıbrıs'a.
Böyle. Tamam.
Kıbrıs'a çıkarma yapıyor. Asker gönderiyor. Ümmü Süleym annemiz de oraya katılıyor. O gemiyle Kıbrıs'a çıkarma yapıyorlar. Ve o oraya katılıyor ve orada şehit oluyor. Kıbrıs'ta. O şimdi Kıbrıs'ta. Hala Sultan.
Allah sultan.
Ha. Ümmü Süleym'dir ha. Hale Sultan. Hale. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin teyzesi. Ha, süt teyzesi. Ha. Hale Sultanı. Hale. Hale yani. Ha. O şimdi Rum tarafında, Türkler tarafında da değildir. Ha, büyük bir ziyarettir. Osmanlı onu yapmıştır. Ha, tabii oraya geçişler yani pasaportla geçiyorlar.
Halen çok çok ziyaretçiler var. Çok ziyaret ediliyor. Başka sahabeler de var. Evet, kendini Allah yolunda feda etmişler. Bak, ta Kıbrıs'a gitmiş, orada şehit olmuş. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.